Arkadaşlar devam ediyoruz bugün. Ona çadır yapmıştık işte. Uyuyalım ilk olarak. Sabah da oldu. Küçük bir orman yapmıştım hatırlarsanız. Burada bir ev vardı. Buraya girmenin daha bir yolu yoktu galiba. Şimdi bununla kapatalım yerleri. Böyle kaymayalım. Bu evin, ağaç evin gizli bir yeri oldu diyeceğim. Şimdi ben başka bir şey yapacağım. Şöyle bir şey. Ev yapacağım ama bu şey öyle sıradan bir ev olmayacak. Şimdi şöyle bu kapı bence. Yok. Şu kapı olsun. O zaman bunu almamız lazım. Bunu almamız lazım. Şimdi üst kat camlı olsun ki görelim üst katı. Şimdi bunlara şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, reklam çıkmıştı, o yüzden durdurmam gerekti. İşte devam ediyoruz. Ama evimizi böyle sıradan yapmak istemediğimizi demiştim size. Yamuk oldu galiba. Evet, yamuk olmuş. Şu tarafa koymamız lazım. Tam bu taraf. Şimdi koyalım. Bir koyak. Şimdi şöyle ekledik. Şimdi şöyle ekleyelim. Şunu ekleyek. Arkadaşlar ben bir kere şey yapmıştım. Şehir yapmıştım. Ama o şey oldu. Orayı terk ettim. O yüzden yapıyorum. Yani tekrar bir şehir yapmaya kalkmıyorum. Bu ev sıradan bir ev olmadığını söyledim. İşte o yüzden kaç tane işte.
Ters yaptım. Evet, ters yapmışım. Şimdi şöyle böyle. Oldu. Şimdi koyalım bunu da. Böyle böyle devam ediyoruz işte. Evet. Ben bu evi bir yere benzettim ama siz de nereye benzettiyseniz yorumlara yazın. Arkadaşlar, şimdi buraya cam ekleyeceğim. Koyalım. Tamam, şimdi bu taraf bitti. Ha, şurayı unutmuşum. Her tarafta bir özellik var. Evet, şimdi bu tarafı ışıldak yapacağım ki içerisi olsun böyle güzel. Bir de çok ışıklı ışıklı olsun. Şöyle. Evet, tam bir iyi ışık oldu. Heh, bu taraf bitti. Bitti bu taraf. Bu tarafta hazır. Şu tarafı unutmuşum. Şurayı biraz terk edelim, başka bir şey yapalım şimdi. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Nerede o? Buradaydı az önce. Heh. Şimdi giriyoruz. Burada bir şey yok işte. Hemen elimize kılıç alalım. Şununla yapalım. Şimdi bir kılıcımız oldu. Bu kılıçla bir test edeceğiz. Bakın yanıyor.
Ne olmuş? Ha. Yavaş koşmaya girmiş. Şimdi tekrar hızlı koşuyoruz. Şimdi ağaç ev yapacağım buraya. O yüzden kocaman bir ağaç lazım bana. Burada. Bu ağacı alıyorum. Bir de nerede o? Ha, burada. Bundan iki tane ekleyelim ki çok büyük olur. Şimdi bir tane ekleyelim. Ha, tamam. Bakın burası bug'a girdi. Ha. Ama birazcık daha büyük olmalı. Bu kadar küçük olamaz. Şimdi kocaman ağaç lazım olduğu için. Olmuyor ki bu. Neden olmuyor? Ama ekliyorum. Ne kadar da inatçı. Neyse. Bakalım ne kadar büyük. Ha, tam da bu kadar büyük. Şuraya bir dal yapalım. Şöyle bir dal. Ha. Bu ağaç ev. Şimdi şurada bir böyle pencere olsun. Burası giriş. Yani giriş bura olsun böyle. Ha. Burası işte tam da şey olacak. Giriş.
Bura giriş olacak. Merdiven. Böyle çıkıyorum. Buradan şimdi istediğimiz gibi giriyoruz. Çok küçük bir ağaç evi olsa da güzel. Şuradan başka bir giriş yukarı olsun. Ha, şurada. Buraya bir tane daha çatı katı yapılacak. Şimdi bu taraf bir dal parçasından olacak. Şimdi buradan gidiyoruz. Buraya burası bir balkon oldu. Oldu. Yanlış koydum. Oldu. Böyle bir ağaç evimiz oldu. Şimdi şuraya bir kalacaksak bir gün o yüzden şuraya bir yatak koyalım. Ha, sabah oldu. Şimdi yeni bir şey yapacağım. Şöyle bir şey. Nerede o?
Arkadaşlar, buraya bir tabela yazıyorum. Bunu okuyabilenler bana şey atsın.
Haydi gençler.
Ha, şimdi yaptık. Bunu okuyabilenler bana şey atsın. Like atsın. Şimdi bunları giyiyor. Bedenimi giydireyim şunu. Oldu. Bakalım öyle. Böyle çok iyi oldu. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Neredeyse. İşte buraya son bir şey ekleyeceğiz. Şu anda ne yaptığımı bilenler varsa neydi, like atsın. Ne oldu? Ha, yanlış bir şey yaptım. Ha, oldu şimdi. Bu ne demek bilen var bence. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim şimdi. Görüşürüz. Videom işte bu kadardı.